Aşk, aşk. Varlığı belli olmayan gizli bir güç. Seni nerede, nasıl yakalayacağı hiç belli değil. Yakalandığını nasıl mı anlarsın? Önce bedenini koca bir titreme, heyecan sarar. Sonra kalp atışların hızlanır, bir tuhaf olursun. Başlamıştır yakalandığın andır, kaçış yoktur. Başlarsın dalgın, düşünceli biri olmaya. En zoru mu? İfade edersin etmesine de başlarsın seni anlamasını, seni sarmasını beklemeye. İstersin ki aşkım dediğinde dünya dursun, evren sussun. Beklersin, beklersin seni anlamasını. Hani sen delice aşkla tutuldun ya, yok be. Beklersin, beklersin aşkını anlamasını. Seni aşkla sarmasını. Aşk, aşk böyle. Yürekliysen seveceksin, yürekliysen bekleyeceksin. Aşk, budur aşk. Aşk, budur aşk.